Herkese merhaba çiçek sever dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri yeşilliklerimle karşıladım. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere en kısa ve en pratik şekilde nane nasıl çoğaltılır? Evde kendiniz nane en kolay yöntemle nasıl yetiştirebilirsiniz? Nasıl çoğaltabilirsiniz? Bunu anlatmak istiyorum. Kendim denedim. Gayet başarılı oldum ve sizlere de bunu nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Çünkü çok kolay ve çok hoşuma gitti. Nanenin kendine has kokusu, yani yemeseniz dahi böyle yaptığınızda bunun kokusu insanı ferahlatmaya yetiyor açıkçası. Şimdi ben kendim balkonumda yetiştiriyorum organik organik. Kesinlikle şey yapmıyorum yani güzel bakıyorum. Gördüğünüz gibi oh mis gibi bir koku saldı balkonumda. Aslında içeride pek yetişmiyor bu tarz bitkiler, nane. Ama balkonda hava ve güneşi çok seviyor. Şimdi arkadaşlar ben kendim yetiştiriyorum. Böyle yiyeceğim zaman kesiyorum. Bu şekilde kesiyorum. Az az bir dal iki dal yiyeceğim kadar kesiyorum. Taze taze yiyorum. Ben dışarıdan hiç nane almadım. Kendim yetiştiriyorum. Gördüğünüz gibi çoğu zaman da çoğaltıyorum. Ve gördüğünüz gibi semiz otları da kendiliğinden çıkmış durumda toprağın her yerinde. Bahar mevsiminde her yerden semiz otlarım yetişiyor. Şimdi arkadaşlar nanemizi kestik. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi ne yaptım? Dalından nane çoğalttım ve çok çok kolay bir yöntemle. Şimdi böyle dalından aldığım nanemi yıkamıştım ben önceden. Yapraklarını çıkartıyoruz. Nane çok kolay yetişen bir bitki. Kendiniz de rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Böyle dışarıdan, pazardan, marketten aldığınız naneyi böyle sapıyla birlikte yapraklarını çıkartın. Size tavsiyem tepesini de kesin bu şekilde parmağınızla ve suya bekletin. Yani şuraya kadar suda bekletin. Birkaç gün içerisinde şuralardan kök verecek. Ben de yaptım ve sizlere göstermek istiyorum. Çünkü çok kolay kökleniyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu naneden bu şekilde ben köklendirdim. Kökleri görebiliyorsunuz. Biraz böyle uzamış. Hatta yeni naneler dahi vermiş. Bu şekilde çoğaltabilirsiniz çok kolaylıkla. Şu da aynı keza. Görün, bakın her yerde filizleri var ve kökleri var. Bunları direkt toprağa dikerek can suyu vereceğim ve yeni nane filizlerimiz hazır olacak. Diğer yöntem de kök yöntemiyle isterseniz kökünden çıkarabilirsiniz. Size göstermek için ben bir tane kökünden de çıkaracağım. Göstereceğim.
Ama bu kesinlikle tutar. Ve görüyorsunuz benim plastik saksı kullanmıyorum ben özellikle balkondaki bitkilerim için. Çünkü demir zamanla paslandığı için bitkilerde besin ihtiyacını karşılıyor. Demir vitaminini karşılıyor bitkilere. Çok faydası var. Eskiden zaten plastik saksılara dikilmezmiş bu tarz şeyler. Şimdi şurada bir kök var. Daha çok teneke, hatta büyüklerimiz böyle tenekede bir şey aldıkları zaman atmayıp çiçekler dikerlermiş altına delip. Benim bu saksımın da altı delik ve dışını da boyayabilirsiniz. Yani değişik renklerle süsleyebilirsiniz. Ama ben gerek görmüyorum. Şimdi kök yöntemiyle nasıl çoğaltılır onu anlatacağım. Daha sonra da köklendirdiğim nanemi dikeceğim. Onu göstereceğim size nasıl olur diye. Şimdi şöyle bıçakla kökünden alıyorum. Bakın geldi zaten. Bu şekilde köklü olarak direkt toprağa diktiğimde can suyunu vereceğim ve tutacak. Şimdi şöyle hafif bir oyuk yapıyorum elimle. Tekrar toprağımla kapatıyorum. Ardından yeni nane fidelerimi dikiyorum. Ve nane çoğaltma işlemimiz hazır arkadaşlar. Siz de kendiniz yetiştirin. Bu kendiniz koparmanın, kendi yetiştirmenizin zevkini yaşayın. Tavsiye ediyorum kesinlikle. Memnun kalırsınız ve çok çabuk kolaylıkla çoğalıyor naneler. Bakın kökü görüyor musunuz? Bir haftada bu şekle geldi. 2-3 gün içerisinde özellikle ama şey de çok önemli. İçinde bulunduğunuz mevsim de çok önemli bu fideleri dikerken. Şu anda tam zamanı, bahar mevsimindeyiz. Ve şimdi bu şekilde parmağımla hafifçe örttükten sonra tamam, şimdi yeni dikmiş olduğum nanelerime can suyunu veriyorum. Gübreyle tuttuktan sonra gübreyle de destekleyebilirsiniz. Ben bu aşamada gerek görmedim. Şöyle hafifçe parmağımla bastırıyorum çünkü iyice yeri sıkılaşsın, sallanmasın, kökleri sabitlesin diye bu şekilde dikmiş oldum. Ve gördüğünüz gibi toprağım kıpkırmızı bahçe toprağı. Naneler böyle kırmızı toprağı gayet seviyorlar. Güzel yetişiyorlar. Hiçbir sorun yok. Siz de kendiniz evde rahatlıkla böyle mis kokulu organik naneler yetiştirebilirsiniz. Eğer balkonunuz yoksa pencere önünde de olur, bol ışık alan ama güneş gören bir yer ve havalı bir yer olursa çok daha güzel verim alabilirsiniz. Ama dediğim gibi hiç uygun bir mekanınız yoksa pencere önü, küçük saksılarda yine olur. Evet arkadaşlar, bugün sizlere en kolay şekilde nane nasıl çoğaltılır onu anlatmak istedim.
Umarım paylaşımı beğenirsiniz. Lütfen takipte kalın arkadaşlar. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle bir sonraki paylaşımımdan da haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlarım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.